Geçmiş olsun Ertuğrul Bey.
Eyvallah Çandar Bey. Hepimize geçmiş olsun. Buyurun.
Bu nasıl olur Ertuğrul Bey? Kadınlarımızdan kim ne ister ki?
Kadınlarımızı altın için kaçırmışlar. Onlar için bin altın fidye isterler.
Mesele bu ise ben hepsini ödemeye razıyım.
Mesele sadece altın değil Çandar Bey.
Başka ne olabilir beyim?
Hiçbir eşkıya civarın en güçlü iki obasına savaş açmayı göze alacak kadar aptal değildir.
Hele önce fidyeyi ödeyip kadınlarımızı kurtaralım. Sonra ciğerlerini söküp asıl niyetlerinin ne olduğunu anlarız. Ertuğrul Bey, müsaade buyurursan.
Eyvallah Çandar Bey. Borcumuzdur.
Kutluca
Ya asıl niyetleri altınları alıp seni öldürmekse beyim?
Yerlerinde olsam denerdim Oliyer Bey. Bilirler ki eğer sağ kalırsam onların canını alırım. Ural Bey'i göremedim.
Konya'ya gitmiştir. Yarın gelecektir.